Azerbaycan'a gideceğiz şimdi. Azerbaycan'da bugün okullarda yüz yüze eğitim başlıyor. Sevgili seyirciler, yaklaşık bir yıl sonra zil sesinin çalınacağı Bakü Türk Anadolu Lisesi'ne gideceğiz. Arkadaşımız Fatih Avanos işte o noktada bizi bekliyor. Öğretmenler salgın sürecini nasıl geçirdi? Okullar yeni normallere hazır mı? Hangi önlemler alındı? İşte bu soruların cevaplarını alacağız. Fatih Avanos okulda bizi bekliyor.
Koronavirüsle mücadele eden ülkelerden biri de Azerbaycan'dı ve yaklaşık bir yıldır da Azerbaycan'da artık yeni düzen vardı, yeni kurallar vardı. Koronavirüsle mücadele kapsamında alınmış tedbirler vardı ve o mücadelede işlerin iyiye gittiğini, özellikle Aralık ayından itibaren işlerin iyiye gittiğini ifade etmiştik. Günlük vakaların 100 ile 200 arasında seyrettiğini söylemiştik ve aşı uygulamasıyla birlikte de artık Azerbaycan'da eskiye dönüş yavaş yavaş başlamaya artık devam ediyor, bunu söyleyebiliriz ve bugünden itibaren de yine 1 ve 9. sınıflar Azerbaycan'da tekrar yüz yüze eğitime geçiyor ve biz de Bakü Türk Anadolu Lisesi'nin hemen bahçesindeyiz. Birazdan burada tören olacak ve öğrenciler de işte bu noktada derslerine, hocalarına, sınıflarına kavuşmuş olacaklar. Müdürümüz Sayın Nurullah Yazıcı bizlerle birlikte. Efendim, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Yeniden bir öğrencilerinizle bir araya geldiniz. Yeni hayat arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, mesai arkadaşlarınız burada. Neler söylersiniz? Süreç nasıl geçti?
Evet, öncelikle çok teşekkür ederim. Bu güzel ve mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için. Mart 13'te kapatmıştık okulları geçen yıl. Aşağı yukarı bir yıldır öğrencilerimize hasret bekliyoruz. Gerçekten öğrenciler olmadığında okulun herhangi bir anlamı yok. Bunu biraz daha net bir şekilde öğrendik. Bu süreçte bugün yeniden başlıyoruz. Azerbaycan'da 1 Şubat'ta başladı. Biz Türkiye müfredatına, Türkiye programına uygun davrandığımız için 15 Şubat'ta başladık. Birinci sınıflarımızdan 9. sınıflarımıza kadar bugün öğrencilerimiz buradalar. Velilerimizi gerekli konularda uyardık. Çocuklarımız dikkat ediyorlar. Ayrıca okulumuzu da pandemi kurallarına uygun olarak düzenledik. İnşallah.
Burada araya gireceğim. Sosyal mesafeye uygun bir tören oluyor şu anda.
Evet.
Başka hangi tedbirler alındı?
Katlarda temizlik malzemelerimiz var, dezenfektanlarımız var. Lavabolarda, diğer alanlarda uyarıcı levhalar, yine dezenfektan ürünleri var. Sınıflarda öğrencilerin oturuş biçimlerinde düzenleme yapıldı. Koridorlarda pandemiyle alakalı uyarı tabelaları, yazılar, stickerlar, girerken ateş ölçer, yine Dezenfektan sıkılıyor çocuklara. Yani girişten sona kadar çocuklar sağlıklı bir şekilde devam etsinler diye okul olarak hazırız çok şükür.
Efendim hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrar, inşallah kötü o günleri artık geride bırakmış oluruz ve siz de bundan sonra evlatlarınızla, yavrularınızla birlikte eski günlere geri dönüş tekrar olur diyoruz.
İnşallah umut ediyoruz ki okullarımız bir daha kapanmasın.
Sağ olun, var olun. Evet, başkent Bakü'de faaliyetini yürüten Bakü Türk Anadolu Lisesi'ndeyiz ve öğrenciler de şu anda törende, birazdan tören başlayacak ve yeniden sınıflarına, arkadaşlarına kavuşacaklar. Dileriz Türkiye'de de en kısa zamanda öğrenciler okullarına kavuşmuş olur diyelim. Başkent Bakü'de notlarımız bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.